Genel Müdür Yardımcımız, Genel Müdür Yardımcımız.
Rasim gel. Burayı artık vilayet gibi görüp şey yapman lazım.
Şey, e, uzun zamandır da e, bir düzenliyor vesaire. Biz de çok yoğun bir dönem atlattık. Bayram üzerine.
Biz yılda iki kere yapıyoruz bu toplantıyı. Bir haftayı değerlendir.
Bu sanayi kültürü şehirde oluşunca O S B'ye gelen firmalar burada e, rahat ediyorlar. Çünkü şehirde bir sanayi kültürü var. İnsanlar e, özel sektörde fabrikada çalışıp emekli olabileceğini burada amcasından görmüş, dedesinden görmüş, evde birinden görmüş. Ama evde birinden e, özel sektörde çalışıp emekli olunabileceğini görmese orayı hep geçici iş olarak görüyor. Bunu diğer şehirler, ilçeler, merkezler hep yaşıyor Anadolu'da. Biz onu yaşamıyoruz. Buraya gelen firma ya biz şu fabrikayı büyütelim diye geliyor, istiyor. Ya
Gelişen teknolojiler oluyor. Mesela drone son dört yılda devreye girdi, yoğun kullanıyor.
artık vazgeçilmez oldu yani, değil mi?
Evet, biz şu anda yüz altı tane drone ile çalışıyoruz.
Hmm.
Zaman zaman düşüyor, bilmem ne oluyor. Ee, oldukça da memnunuz yani şeyinden, drone'un katkısından dolayı. Böyle yirmi dört saat devam eden bir çark var. Bin personelimiz var. iki bin abonemiz var. Bunlara her gün haber üretiyoruz. İşte üç yüz elli dört yüz video üretiyoruz. bin yazılı haber üretiyoruz ve bunları servis ediyoruz kullanmaları için. Medyanın ana servis sağlayıcısıyız. Yani her gün işte altı yüzden fazla web sitesine, yüz kırktan fazla televizyona, bir o kadar gazeteye bu haberleri servis ediyoruz.
Yok.
Metropollerdeki kira fiyatları Ankara, İstanbul'da çok yüksek.
Bir senedir, bir buçuk senedir var.
Nüfus.
Hadi görüşürüz. Tekrar teşekkür ederim. Sağ olasın. Tamam, tamam.